Herkese merhaba arkadaşlar. Oyunların Gebeli Yollarının Aşılamadı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle drizzlepath Genie'ye başlıyoruz. Kendisi bir Türk yapımcının, Tonguç Bodur'un oyunu arkadaşlar. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Ee, kendisiyle görüştük, konuştuk. Ee, kendisi bana bir key gönderdi ve yani ben de Türk yapımcılarına destek olmak istediğimi söyledim. Tabii ben ilk önce mail attım. Çünkü böyle bir oyunun varlığından haberdar değildim. Ee, ben her zaman Türk yapımcıların böyle şeylere te- teşvik olmasını istiyorum ve baktım ki hiçbir Türk YouTuber kanalı çekmemiş bunu. Bence bu biraz hakaret gibi. Yani ben yakıştıramadım açıkçası bizim Türk insanına. Yani ben beklerdim ki hani ne bileyim eee, en azından bir büyük kanal bunu bir çeksin. Neyse. Evet. Oyunda Türkçe altyazı mevcut. Ondan sonra oyun Unreal Engine dört ile yapılmış arkadaşlar. Hikayesi gerçekten efsane, yani yabancılar bunu söylüyor. Yabancılar oynamış etmiş ve grafiklerin efsane olduğunu söylüyorlar. Fazla uzatmıyorum lafı. Oyun bu arada tamamen dinlendirici. Ee, mükemmel bir oyun ya. Girelim arkadaşlar ve görelim ne kadar da iyi bir oyun olduğunu. Oyun çok cüzi bir e, rakamda Steam'de. on on iki lira civarı.
Once upon a time.
Bir varmış bir yokmuş.
Isn't that how stories are supposed to begin?
Hikayelerin böyle başlaması gerekmiyor mu?
That is how my mother always began her stories.
Annem hikayelerini hep böyle başlardı.
But why can't they end that way?
Peki neden böyle bitemiyorlar? Çünkü bitiş genellikle ebedi mutluluk sözünün verdiği yerdir.
Because the ending is usually when the promise of everlasting happiness is proclaimed.
Hikayeler halkımızın hatıraları değilse nedir?
What are stories if not the memories of our people?
Ve eğer hafıza bir ipucuysa mutluluğun bir garantisi yok demektir.
And if memory is any clue, there is no guarantee of happiness.
Peki sonsuza dek mutlu yaşamak sadece bir efsaneden ibaret midir?
Is it just a myth that there is any such thing as happily ever after?
Sizce? Yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar.
Memory is a broken mirror, fragments of reflective glass and fractures of light, gleaming in brilliance for a moment before fading forever into vague washes of soft color and deepening shade.
Hafıza kırık bir ayna, yansıtıcı camın parçaları ve ışığın kırılması, silik renklerin belirsizliği ve gittikçe derinleşen gölgenin içinde sonsuza dek solmadan önce anlık görkemli parıltıdır. Bazen anılarımızda ne kadar odaklanmaya çabalarsak da anılar da o kadar solar ve ellerimizin arasında kayıp gider.
Sometimes, the harder we try to focus on them, the more they fade and slip from our grasp.
Sıfır güzel kırık parçalar bir araya geldiğinde bizi biz yapar.
Beautiful shards that, when taken all together, make us who we are.
Hatıralar ya da düşler.
Memories or dreams.
Bazen farkını ne olduğunu söylemek imkansızdır.
Sometimes it is impossible to tell the difference.
Şu an tüylerim diken diken abi. Bu cümleler mükemmel. Ee, mümkünse e, ben biraz daha oyunu kısacağım ki altyazıları sizler için e, okumak istiyorum. Ayrıca arkadaşlar şimdiden söylüyorum, bu oyun Türk yapımı bir oyun. Lütfen eğer Türklere, Türk, bir Türk yapımcıya destek olmak istiyorsunuz. Bu kadar uğraşmış, çabalamış görüyorsunuz şu endamı, şu güzelliği görüyorsunuz. Buna destek olmak için, e, Steam'de, e, bu oyunun adını girerek arkadaşlar, e, oyunu tedarik edebilirsiniz. Sizden ricam, hani fazla da bir miktar da değil, bu oyuna destek olabilirsiniz arkadaşlar.
Last night in my dreams, a mysterious wizard came to me.
Bu da bu seride ana serilerimizden biri olacaktır.
He spoke in a foreign voice, a series of strange sounds that formed a single word.
Dün gece rüyamda esrarengiz bir büyücü bana geldi. Yabancı bir sesle konuştu. Tek bir kelime oluşturan bir takım garip sesler.
In that word was a message that I understood.
Sıfır, sıfır kelimede anladığım bir mesaj vardı. Büyücü benim seçilmiş kişi olduğumu söyledi.
He said that I had been chosen and at the same time cursed.
Aynı zamanda da lanetmiş Luna dedi. Dayanık, dayanıklılık ve ön sezi yeteneklerine sahip halkının kutsal emaneti cini geri, geri getirmek, geri, geri almak için seçildi.
Lula, because of your gifts of both endurance and vision, you have been chosen to retrieve the sacred relic of your people, the genie.
Abi ben Tonguç Bey'e demiştim. Ben tırsarım böyle şeylerden demiştim. Cinmin bana ters beyler. <laughs> Cinli olaylar bana ters. Hadi bakalım buradan yukarı çıkıyoruz abi. Arka fondaki müzik zaten efsane ötesi. Eğer kendisi yaptıysa gerçekten çok büyük başarılı, e, diyebilirim. Kesinlikle uğraşılmış, yapılmış. Ben şu an hani yok şu, yok şu taşın şurası şöyle şeydirle böyle değil abi. Türk yapımı, Türk yapımı diye bakıyorum etrafa. Yani uğraşılmış yani bu her, e, şu, şu çiçek parçaları bile şuradaki, şuradaki her şey uğraşılmış arkadaşlar. Yani buna emek göstermek, e, denir. Ve emeğin de karşılığını vermek gerekir ki bu da Türk şirketi ise sonuçta hepimiz bir Warband oynuyorsak biliyorsunuz hepimiz Warband'ı seviyoruz ve oynuyoruz. Niye? Teleworlds, ya, e, kurucuları Türk.
But another wizard, who wants the genie for himself, has cursed you with the inability to run.
Fakat c-, cini kendisi için isteyen başka bir büyücü koşma kabiliyetini elinden almak için seni lanetledi. Hatta şu an cinin kendisine ait olduğunu iddia etmek için dağın zirvesine giden yol, yolda ilerliyor.
Even now he makes his way to the top of the mountain to claim it as his own. You must reach the genie before him and learn its purpose, its power, for if he takes possession of it, you will be further cursed with the inability to walk.
Cine ondan önce ulaşmalı, gayesini ve gücünü öğrenmelisin. Eğer hakimiyet onda olursa bir başka yürümeme lan-, lanetiyle lanetleneceksin. Sen ve halkın bir daha asla kendi yolunuzu seçmekte özgür olamayacaksınız.
You and your people will never again be free to choose your own path.
Pekala. O değil de ben her şeyi okumak zorunda mıyım ya oyunda? Eğer öyleyse şimdiden geçmiş olsun, okumayı da hiç sevmem. İçimden okumayı daha çok severim.
So make haste, child.
Bu yüzden acele et çocuğum, oyalanma.
Do not tarry.
Yol her ne kadar uzun, o en kısasıdır.
Though the path is long, it is the shortest.
Her ne kadar kolay değilse de basittir.
Though the path is not easy, it is simple.
Ne kadar yalnız kalırsan kal, korkma. Ben senin olacağım.
Though you walk alone, fear not.
Ama çok yakında sadece senin verebileceğin önemli bir karar olacak ve tüm farkı yaratan bu karar olacak.
I will be with you. But you will soon have an important choice that only you can make, and that choice will make all the difference.
Böylece hafif çiseleyen yağmurlu bir sabah sabaha uyandım ve şafağın tatlı ışığı altında ateş dağına doğru yürümeye başladım.
Thus, I woke to a morning of light drizzle and
Mükemmel abi, mükemmel. Hikayesi şu an benim hani tüylerimi diken diken etmeye yetti.
Sözleri çok anlamlı, insana çok şey katabilir. Sadece bir oyundan sadece eğlenmeyi düşünmeyin arkadaşlar. Kesinlikle e, bir oyunun da size hayati yönden bir şeyler katması gerekiyor bence.
Life in the village has fallen out of balance since the genie disappeared.
Cin ortadan kaybolduğundan beri köydeki yaşam dengesini kaybetti.
Before then, we had the freedom to choose our own paths in life.
Öncesinde hayat kendi mes- mesleğimizi seçme özgürlüğüne sahiptik.
But now they are decreed by the shamans when we come of age.
Fakat şimdi bu yaşımız geldiğinde şamanlar tarafından karar veriliyor.
There are hunters and fishers, collectors and keepers, weavers and walkers.
Avcılar ve balıkçılar, toplayıcılar ve muhafızlar, m- e, dokumacılar ve gezginler, her bir kişi için sadece bir iş seçilirdi.
Only one path has ever been chosen for each person.
Ta ki bana kadar samanlar, şamanlar benim hem dokumacı hem gezgin olduğuma karar verdiler.
Until me. The shamans decreed that I am both weaver and walker.
Dokumacı kızlar yar elli yar yar. Telefonumu düşürdüm. O abi burası ne güzel olmuş böyle ya. Skyrim dünyasına benziyor resmen. Baksanız arkadaşlar, çok iyi değil mi ya? Kesinlikle bu oyuna destek olmanızı bekliyorum yani sizden.
Weavers do not just weave fish baskets and blankets, they are also weavers of words, poets and storytellers.
Dokumacı sadece balık ağları ya da battaniyeler doku, battaniyelere dokunmaz. Aynı zamanda kelimelerin de dok- e, dokuyucusudurlar.
They keep the history of our people and weave their words into the warp and woof of every textile.
Şairler ve masalcılar halkımızın tarihini tutar ve kelimelerini her kumaşın ipliklerine dokur.
Walkers are the wanderers and wonderers, the dreamers and askers of questions.
Gezginler avare ve merak ed- edenlerdir.
They are the seekers of whatever light they may find to illuminate the darkest corners of hearts and minds.
Hayalciler ve sor- e, soruları sorarlar. Onlar kalplerinde ve zihinlerinde en karanlık köşelerini aydınlatacak ışığı arayanlardır.
Of all that have walked away from the village, none have returned.
Köyden uzaklaşıp gidenleri geri dönen, gidenlerden geri dönen olmadı. Hop. Karşıda ışık haznesi var. What the fuck? Bu nasıl bir haznedir? Şimdi biz buraya gidiyoruz da sakata gelmeyelim. Toprak değişik bir renk almış burada. Hadi canım abi, şu, şu renge bak. Abi. Şu görselliğe bak. Muhteşem. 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 Abi karşıda da bir yeşillik var. Yeşillik denince aklıma hemen eee, ot falan geldi. Ben, biz İzmirliyiz, Egeliyiz, ot severiz. Biz bu yeşilliğin içine bir girelim, değil mi? Yeşilliğin içine girmek önemli. Hadi bakalım. Şimdi bir seçim mi seçim vereceğiz. Kırmızı mı yeşil mi? Abi bak şimdi ben Göztepe'li olarak kırmızı mı yeşil mi kararına saygı duymuyorum. Abi kırmızı kır- ben Koç burcuyum, kırmızıya gidiyorum abi. Ben Koç burcuyum abi. Ben Koç burcuyum. Koç burcu kırmızıya gider. Ateş elementi.
This left path feels right.
Bu sol patikaya doğru ve hissediyorum dedi. Sol patika. Ben bir gitsek mi acaba? Solda patika, ben ben orayı orayı tercih etmiyorum. Buradan devam gidelim. Buradan devam edeceğiz abi. Yoldan dönmek yok.
Yoldan dönmek yok. Evet, engebeli yollarda arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz. <coughs> Bayağı bir engebeli. Evet, neler oluyor?
The shortest path is the longest.
En kısa yol en uzun ola- olandır. Ve yıldızlar gözyaşları gibi geceden indi.
And how the stars came down like tears from the night, as if the sky itself were racked by her sorrows, seized in the rictus of the dead, their coronal pallor, lily cold, white as whales, convalescing ten thousand feet too deep.
Sanki gökyüzü ölülerin anlamsız sırıtışlarıyla dolmuştu. Onun kederleri yüzünden acı çekiyordu. Kafalarının soğuk benzi üç bin metre derinliklerinde ne kah kahat dönemi geçiren binalar gibi bembeyazdı.
Is it horror or beauty they feel?
Hissettikleri korku mu yoksa güzellik mi? Ya da ikisi aynı şey mi?
Or are they the same thing?
Yoksa basit haliyle hissetmenin sonu mu?
Or is it simply the end of feeling, perhaps mercifully?
Belki merhametle, belki feci şekilde. Evet. Etraftaki renkler menkler değişmeye başladı. Bir şeyler olmaya başladı bu oyunda. Olayların rengi değişiyor arkadaşlar. Hayırlısı değil. Ölümü görmüş ve ne olduğunu merak etmiştim.
Seen death and wondered what it was. I have been there to hold the dying when the shamans pressed a finger to their mouths and whispered them away.
Şamanlar parmaklarını e, dudaklarına götürüp onları uzağa fısıldıklarında ölenleri tutmak için orada bulundum.
We each imagine something different for them, whatever suits the heart, but I fear that death is nothing.
Hepimiz onlar için ayrı ayrı farklı şeyler hayal ederiz. Kalbini yatıştırırsa ama
How can we know? It seems impossible to imagine the end of imagination, to think of the end of thought.
ben ölümün bir hiçlik olmasından korkuyorum. Nasıl bilebiliriz ki hayal gücünün e, sonuna hayal etmek, düşüncenin sonunu düşünmek imkansız gibi görünüyor.
The answer to the mystery of death may be in the answer to the mystery of life.
Ölümün bilinmezliğinin cevabı belki de hayatın bilinmezliği gibidir. Şimdi abi bu haçlar maçlar var burada. Alo, ses burada biri var mı? Yok. Alo. Kırmızı mı takip edeceğiz yoksa yeşili mi? Yine karar anına geldik arkadaşlar. Yukarıda belli bir yer var ama bilemiyorum.
The universe held its breath, as if the gods themselves were waiting for a sign, a sign in their long slumber to wake them from dream.
Evren nefesini tuttuğunda sanki tanrılar kendileri bir işaret için bekliyordu. Uzun uyuklamalarını ar- e, onları düş düşlerden uyandıracak bir işaret.
The shamans say that the gods fell asleep long ago, before the time of people, when there was nothing but stars in the darkness.
Şamanlar tanrıların çok çok e, önce uyuya kaldıklarını söyler. İnsanların zamanından önce yıldızlar ve karanlıklar karanlıktan başka bir şeyin olmadığı zamanda uykularından dünyayı ve bizi düş- düşlüyorlar.
In their sleep, they dreamed the world and us into being. It's a pretty myth, but I wonder if it's true.
Hoş bir efsane ama doğruysa diye de merak et merak ediyorum.
And if so, what happens when they wake?
Eğer doğruysa Mokoko diyor. Ya böyle bazı kelimeler tuhaf şeyle yazılmış.
Abi çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Ya dediğim gibi ee, fontu biraz değişik. Ee, yazıların bazen takılabiliyorum ya. Ama genel olarak arkadaşlar çok fazla e, öğretici diyebilirim oyun için. Hani bunu size kesinlikle söyleyebilirim. Kesinlikle e, bu hazzı yaşamanızı tavsiye ediyorum. on on beş lira bir şey.
I will find at the top of the mountain of fire.
Yürürken Ateş Dağı'nın zirvesinde ne bulacağımı merak ediyorum.
I have only heard of the genie in stories and have never seen it myself.
Cini sadece hikayelerde duydum ve kendi gözlerimle hiç görmedim.
I feel awe, and with it, more than a little fear.
Huşu hissediyorum. Ve bununla birlikte biraz korku. Korku olmadan hürmet olabilir mi?
Can there be reverence without fear?
Gizem olmadan huşu cevaplar ararız.
Awe without mystery? We seek answers, but resist them when they threaten the notions we feel.
Fakat inancımızı tehdit ettiklerinde onlara karşı direniriz. Genellikle kalbin düşüncelerinin içinde yaşamayı, aklın gerçeklerinde yaşamaya tercih ederiz.
Often we prefer to dwell in the dreams of the heart than in the truth of the mind. The genie has power.
Cin güce sahip.
This much I know.
Bu kadarını biliyorum. Abi mümkün oldukça da şu güzelliği görmek istiyorum ya.
I would definitely choose the right path if I had another chance.
Eğer başka bir şansım olsaydı kesinlikle sağ patikayı seçerdim.
My mother.
Annemi hatırlıyorum.
Though I was only a girl of eight when she walked away from the village and me forever.
Gerçi köyden ben ebediyen ayrıldığımda sadece sekiz yaşındaydım.
I remember that day and have dreamed it many times since.
O günü hatırlıyorum ve o zamanlardan beri çok defa rüyamda gördüm.
When she came of age, the shamans had decreed that she was a walker.
Yaşı geldiğinde şamanlar gezgin olmasına karar vermişlerdi.
But this brought her great sorrow, because she was certain she was a weaver.
Fakat, fakat bu ona büyük bir keder getirdi. Çünkü o kendisinin dokumacı olduğuna emindi.
She felt cursed.
Lanetlenmiş hissetti. Cini dönüşü gözünde tutuyordu.
She longed for the return of the genie so she could decide her own path.
Çünkü o zaman kendi görevine kendisi karar verebilecekti. Ben merak ettim şu cin neymiş, neyin nesiymiş. Abi muazzam ya. Açıkçası ben hayran kaldım.
The day she left was a cold and rainy autumn day, before the tall grasses had been harvested.
Annemin gittiği gün uzun do- e, otların hasatından önce soğuk ve yağmurlu bir sonbahar günüydü.
I saw her in her sky blue summer dress, long hair, black as the night, wade far out into the field and then stop.
Gök mavisi yaz elbisesi içinde gece kadar e, kara uzun saçlarıyla uzaklardaki araziye zorlukla yürüdüğünü ve sonra durduğunu gördüm.
She gazed upwards into the sky as the wind made her distant figure look like a broken patch of summer sky, fallen to the ground and battered by the breeze.
Rüzgar onun uzakta silüetini Meltem tarafından hırpalayıp yere düşen bir yaprakmış gibi gösterirken başkalarını gökyüzüne e, ne?
She clutched herself with her arms, and I felt her sadness.
Bakışlarını gökyüzüne dikti. Kendini kollarıyla sıkıca sardı ve onun üzüntüsünü hissettim.
I ran to her as fast as I could.
Nice hocam. Nice. Nice. Very very nice. Hani bu oyundan şöyle bir beklentiniz olmasın arkadaşlar. Korku değil. Ee, macera yok. Savaş yok. Hiçbir şey yok. Sadece hikaye. Film gibi düşün. Kitap okuyormuş gibi düşünün arkadaşlar. Ben böyle şeylere çok saygı duyan bir insanım yani. Çok severim böyle şeyleri. Kesinlikle oyun sektöründe bu, bu alanın daha çok genişlemesi gerek. Hikaye çünkü artık günümüzde çok az rastlanan bir olgu. Millet film yapıyor, dizi yapıyor, hep kitaplardan alıntı. Gerçeği e, aslını yaşatır diye bir laf vardır ya.
Şey, işte.
When I finally got to her side, I stopped and reached to take her hand.
Sonunda yanına vardığımda durdum. Elin, elini tutmak için
She felt my touch and pulled away, looking down at me with those pale gray eyes.
gri soğuk gözleriyle aşağıya doğru bakarak geri çekildi. Sağanak yağmur altında bile ağladığını söyleyebilirdim.
Even washed in rain, I could tell she was crying.
Gözleri beni inceliyor gibi görünüyordu.
Her eyes seemed to look through me.
Hayatım boyunca yalnızca bir kez yağmur yağsaydı desem onu kaçırsaydın ne olurdu diye sordu.
What if it rained only once in a lifetime and you missed it?
Bana mı yoksa başka birine mi söyleyemem.
She asked. Of me or anyone, I couldn't tell.
Gözlerini uzaktaki ufuğa çevirdi ve fısıldadı.
She turned her gaze to the distant horizon and whispered, What is life?
Hayat en uzun veda değilse nedir? Ve yürüyüp gitti. Abi bu söz kesinlikle benim e, şeyim olmalı. Kapak e, kapakta yazacağım başlığa koymalıyım. Ben şu patikadan bir gideyim. Bana patika gibi geldi burası. Evet, patika değilmiş. Devam yürüyoruz. Ve kırmızılar diyarı bebeğim. Ve gözümüzde parlayan kırmızı kırmızılıklar.
I close my eyes and see her hurling crumpled papers against candlelit walls, a stranger in her own body.
Gözlerimi kapar ve buruşturulmuş kağıtların mum ışığında aydınlattığı duvarlara fırlattığını gördü, görürdüm.
I see her weeping somewhere in the dark corners of our cottage. It pains my father, but she couldn't heal his wounds.
Kendi bedeninde yabancı biri. Kulüp, kulübemizin dışında bir yerlerde karanlık bir köşede ağladığını görürüm.
She was gone. He woke, the dust still moist with her tears.
Bu babama ızdırap veriyordu.
How she wept, and everything in my world was shattered.
Fakat annem bu ızdırabı dindiremezdi. Babam uyandığında o çoktan gitmiş ve tozlar gözyaşları yüzünden hala nemliydi.
I hear her and feel like fainting. Instead, I run.
Nasıl ağladıysa dünyamdaki her şey mahvolmuştu.
I run through the rain until it feels like pieces of glass on my skin.
Onu duydum ve bo-, boy-, ne?
I run to the shoreline and fall among the ruins, where the sand meets the water meets the sky.
Boyama yapmalıymışım gibi hissettim. Onun yerine do-, e, koştum. Gerisini okuyamadık. Durdurup okuyabilirsiniz oradan. Abi muazzam ya. Şimdi bu-, buradan geldik. Buradan böyle gidiyor. Buradan gitmeyelim. Şuradan. Biz nereden geldik baba? O taraftan geldik. Bu tarafa doğru gidiyoruz. Yol alıyoruz. Hadi bakalım. Ah, abi atm-, atmosfer şahane ya. Bu arada bunları hani kesip kesip atıyorum sizlere. Çünkü kimi yerlerde diyalog yok, yürüyorsunuz. Yani o atmosferin tadını çıkartmalısınız. Tabii o atmosferi de görebilmek için bunu da satın alıverin yani. Evet, burada parlaklıklar devam ediyor.
Because she speaks sometimes when she sleeps, entire worlds in strange articulations that sound out the heart in more uncommon clarity than my most awkwardly acrobatic didactics.
Bazen uykusunda garip bir telaffuzla konuştuğum, konuştuğu için tüm dünyalar beni akrobatik, e, didaktiklerimden daha alışılmamış bir berraklıkla kalbin ağzı, ağzını arar.
Because she sleeps, sometimes when she dreams, entire worlds with certain gesticulations, her hands seemingly demonstrating a moth stricken by her charmingly unconventional inventions.
Bazen rüyasında uyuduğu için tüm dünyalar, dünyalar belirli hareketler, elleri alışılmadık büyüleyici ihtiyarlarından ızdırap çeken bir güveyi tasvir eder.
Because she dreams, sometimes when she speaks, entire worlds, unintentionally expressing.
Zaten konuştuğu rüya gördüğü için. Hah. Tamam. İyi bakalım arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Artık bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.